Kabalga var ya, şeker hamuru olduğu bölümde. Onun üst dolabında olması lazım. Abi senin için yarın söz veriyorum. Çok güzel bir makyaj yapıp geleceğim.
Peygamberlere rastlasaydınız eminim onu da çok severdiniz.
seksen dörtten bu yana e, sektörün içindeyim. Çanakkale'nin ilk pastanesi olmanın gururunu yaşıyorum. E, yaklaşık iki bin, iki bin üç yılından beri biliyorsunuz gastronomi dünyada çok e, ciddi bir adımla, hızla ilerlemekte. iki bin on üç yılından beri e, ciddi bir ivmeyle yükselişe geçmiş durumdayız. Yaklaşık on yıldan uzun bir süredir yarışmalara katılıyoruz, gastronomi yarışmalarına. Olimpiyatlara dört kez girdik. dört tane dünya ödülümüz var. Uluslararası Avrupa, Orta Avrupa gastronomi, Türkiye bir sürü ödülümüz bunun yanında e, üstüne koymakla arttırmaya devam ediyor. E, Çanakkale'de olup da dünya ödülü almanın ayrı bir mutluluğunu yaşamaktayız. Neden diye sorarsanız biliyorsunuz biz il olarak biraz küçüğüz ama e, dünya platformunda e, en son gittiğimiz yarışmada Almanya'da e, yaklaşık seksen sekiz ülke üç bin eser vardı. Orada altın madalya almanın, sahneye çıkıp altın madalyayla Türkiye'yi ve Çanakkale'yi gururlandırmanın ayrı bir keyfi var tabii ki. E, yapmış olduğumuz çalışmalar bir konsept üzerine oluyor. Zaten yarışmalar da o şekilde olmak zorunda. Yarışmalarda bir konsept belirliyorsunuz. Konsept üzerine yürüyorsunuz. Yarışmalardaki jüriler de ona göre puanlama yapıyorlar. İşte hikaye nedir? Hikayeyi anlatıyorsunuz. Genelde bizim yapmış olduğumuz çalışmalar çok özel çalışmalar oluyor. Mesela Jack Sparrow yaptık, Gandalf yaptık, üç yüz Spartalı yaptık, seksenli yılları yaptık. Yani konsept üzerine çalışıyoruz. Onun üzerine şeflerimizle neler yapabiliriz, neler yapamayız, bunun istişaresini yapıyoruz. Güzel bir ekiple beraber bu e, Yarışmalarda iyi sonuçlarla dönüyoruz. Şeker hamuru üzerine çalışıyoruz. E, hattı zatında şöyle, e, şeker hamuruyla pastayı yoğuruyoruz, işliyoruz. E, eğer siz müşteri olarak bize gelirseniz, bu konsepte bir şey isterseniz, tabii onun üzerine bu sefer kek devreye giriyor. Kekin üzerine şeker hamuru işleniyor. Özel bir çalışma oluyor. E, yapmış olduğumuz çalışmalar tamamıyla spesifik özel çalışmalar, birebir çalışmalar. Hikaye yazıyoruz açıkçası. Siz e, bir yer açıyorsunuz, iş yeri açıyorsunuz. Sizin hikayenizi, hikayenizi yazıp o iş yerini birebir e, önünüze koyuyoruz. Aynı zamanda da yapmış olduğumuz e, eserler de ciddi bir şekilde ciddi bir e, insanlar üzerinde e, ilgi gösteriyor.
İsmimizin özel olduğu gibi yaptığımız bütün pastalarımız da çok özeldir. Ee, yaptığımız pasta demeye dilim varmıyor. Sanat eseri bunlar ve dünya çapında tanındılar, ödül aldılar. Her biriyle gurur duyuyoruz. Çekimleri yapıldı zaten. Ee, bizi görüp tanımanızı ve ziyaret etmenizi ve ürünlerimizi görmenizi çok isteriz. Daha doğrusu sanat eserlerimizi görmenizi çok isteriz.